Yuval Noah Harari, Sapiens'te bize nereden geldiğimizi anlatmıştı, hatırlarsınız. Şimdi ise Homo Deus'la çok daha kışkırtıcı, çok daha cesur bir soru soruyor. Peki nereye gidiyoruz? İşte bu sunumda insanlığın rotasını kökten değiştirebilecek hedefleri, önümüzdeki tehlikeleri ve yepyeni bir dini inceleyeceğiz. Hazırsanız geleceğin kısa bir tarihine hep birlikte dalalım.
Şöyle bir düşünün. Tarih sahnesine çıktığımızdan beri insanlığın hikayesi aslında üç büyük ve acımasız güce karşı verilen bitmek bilmez bir mücadeleydi. Bu güçler o kadar temeldi, o kadar hayatımızın içindeydi ki onları kaderimizin bir parçası olarak kabul etmiştik. Sanki hayatın değişmez kuralları gibiydiler.
Neydi peki bu amansız düşmanlar? Kıtlık, salgın hastalıklar ve savaş. Binlerce yıl boyunca medeniyetleri yerle bir ettiler, milyarlarca can aldılar. Fakat yirmi birinci yüzyılın şafağında insanlık tarihinde ilk defa gerçekten inanılmaz bir şey oldu. Bu üç düşmanı da büyük ölçüde dize getirmeyi başardık. Bakın, bugün obeziteden ölen insan sayısı açlıktan ölenlerin sayısını geçti. Veba gibi salgınlar artık bizim için bir kader değil, çözülebilir tıbbi sorunlar. Ve küresel savaşlar nükleer caydırıcılık sayesinde eskisinden çok ama çok daha uzak bir ihtimal.
İşte bu, Harari'nin kitabının tam kalbindeki o milyon dolarlık soru. Eğer insanlığın binlerce yıllık yapılacaklar listesindeki en büyük üç maddenin üzerini çizdiysek, o boşluğa şimdi ne yazacağız? İnsanlığın yeni büyük projesi ne olacak?
Bu soru bizi doğrudan insanlığın yeni ve açıkçası akıl almaz derecede hırslı gündemine getiriyor. Bir zamanlar atalarımızın sadece tanrılara yakıştırdığı hedefler artık bizim Silikon Vadisi'ndeki laboratuvarlarımızda yürütülen projelere dönüştü.
Evet, evet, yanlış duymadınız. Yeni hedeflerimiz şunlar: ölümsüzlük, daimi mutluluk ve tanrısallık. Artık ölümü kaçınılmaz bir son olarak değil, çözülmesi gereken teknik bir sorun olarak görüyoruz. Mutluluğu ruhani bir arayış olmaktan çıkarıp biyokimyasal bir mühendislik meselesi haline getiriyoruz. Ve genetik kodlarımızla oynayarak hayatın kendisini yeniden tasarlamaya, yani bir nevi tanrısal güçler edinmeye çalışıyoruz.
Mutluluğu tasarlamak, kulağa bilim kurgu filmi gibi geliyor değil mi? Ama Harari'nin bu alıntıyla işaret ettiği gibi bu aslında çoktan başladı bile. Savaş alanında cesareti ve sükuneti sağlamak için artık dualara değil, kimyasal formüllere güveniyoruz. Bu da şu anlama geliyor. Mutluluk ve acı gibi en derin hislerimiz bile artık çözülmesi gereken biyokimyasal bir probleme dönüşüyor.
Tanrısallığa giden yolda da ilk adımları attık bile. Mesela üç ebeveynli bebek teknolojisi diye bir şey var. Kalıtsal hastalıkları önlemek için bir bebeğin D N A'sını üç farklı insandan alıyor. Bu, Homo sapiens'i tırnak içinde daha iyi bir modele yükseltme yolunda atılmış, küçük ama devrim niteliğinde bir adım.
Peki ama durup dururken bize bu cüreti veren neydi? Bize tanrılarla yarışma arzusunu aşılayan bu inanç sistemi neydi? Harari'ye göre son birkaç yüzyıldır dünyaya hükmeden ve hepimizi derinden etkileyen bir din var, hümanizm.
Hümanizm ne yaptı biliyor musunuz? Tanrı'yı gökyüzünden aldı ve insanın tam içine yerleştirdi. Bu inancın temelinde basit ama gerçekten devrimci bir fikir yatıyor. Evrendeki en yüksek otorite ne kutsal bir kitap ne de bir kraldır. En yüksek otorite insanın kendi duyguları ve kendi deneyimleridir.
Bu değişimin hayatımızdaki etkileri gerçekten muazzam. Eskiden kiminle evleneceğinizin cevabı ailenizin veya din adamlarının kararıydı. Peki ya bugün? Bugün kalbinin sesini dinle diyoruz. Siyasette seçmenin iradesi, ekonomide müşterinin tercihi, sanatta sanatçının iç dünyası. Bütün bunlar en yüce değerler haline geldi. Kısacası modern dünyanın işletim sistemi hümanizmdir.
Peki, hümanizmin bu içine bak emrini ondan daha ciddiye alan kim oldu dersiniz? Bilimin ta kendisi. Biyologlar, nörologlar ve bilgisayar bilimcileri gerçekten de içeriye baktılar. Ve orada buldukları şey hümanizmin o kutsal, o bölünmez bireyi değildi. Aksine birey dediğimiz o kalenin temellerini dinamitleyen bir gerçekle yüzleştiler.
Hümanizme göre her birimizin içinde tutarlı, tek bir benlik var ve kararlarımızı özgür irademizle alırız. Ama bilim kafatasımızın içine baktığında bambaşka bir manzara görüyor. Birbiriyle sürekli çatışan, pazarlık eden farklı sinir ağları, çelişkili arzular ve özgür irade dediğimiz şeyin aslında biz farkına bile varmadan saniyeler önce beyinde gerçekleşen biyokimyasal reaksiyonların bir sonucu olabileceğini söylüyor.
Peki, eğer bizler içinde tek bir şefin olduğu bir orkestra değilsek, o zaman neyiz? Bilimin cevabı tek bir kelime: algoritma. Şimdi, algoritma deyince gözünüz korkmasın, aslında çok basit bir şey. Mesela bir yemek tarifi belirli adımları izleyerek bir sonuca ulaşan bir algoritmadır. Ya da bir otomat makinesi sizin para ve seçim girdilerinize göre size bir içecek çıktısı veren basit bir algoritmadır.
Ve işte geldik kitaptaki en sarsıcı iddiaya. Modern biyolojiye göre bir amipten insana kadar tüm canlılar hayatta kalma ve üreme problemlerini çözmek için milyonlarca yıllık evrimle ince ayar çekilmiş organik algoritmalardır. Aşk, korku, sezgi bunlar gizemli ruhani duygular değil. Veri işleyen, olasılıkları hesaplayan ve bir sonuca varan biyokimyasal algoritmalardır.
Eğer insan bireyi kutsal değilse, eğer özgür irade bir yanılsamaysa, o zaman hümanizmin üzerine kurulu olduğu temel çöküyor demektir. Peki onun yerine ne geçecek? Harari'ye göre yükselen yeni dinin adı hazır bile: Veriizm.
Verizm için insanlar, bilgisayarlar, ekonomiler hepsi farklı veri işleme sistemleridir o kadar. Bu yeni dünya görüşünde en yüksek değer veri akışının kendisidir. En büyük günah nedir derseniz veri akışını engellemek ve en yüce emir de şudur: daha fazla veri üret, daha verimli işle ve her şeyi sisteme bağla.
Bu yeni verizm çağında en kıymetli kaynak ne petrol ne de altın. Hayır, en kıymetli kaynak bizim kişisel verilerimiz. Ve işin ilginç yanı bizler bu en değerli varlığımızı sevimli kedi videoları, ücretsiz e-posta hizmetleri ve arkadaşlarımızın tatil fotoğrafları karşılığında her gün, her saat teknoloji devlerine kendi rızamızla hediye ediyoruz. Otoritenin bizden algoritmalara ne kadar hızlı geçtiğini görmek için şu rakamı bir bakalım. üç yüz. Yapılan bir araştırmaya göre Facebook'un algoritmasının kişiliğinizi ve tercihlerinizi en yakın arkadaşınızdan daha iyi bilmesi için sadece yüz elli beğeninize bakması yetiyor. Peki ya hayat arkadaşınızdan, eşinizden daha iyi tanıması için? İşte o rakam sadece üç yüz. Bu gerçekten de üzerinde düşünülmesi gereken bir şey.
Otoritenin bu devri genellikle üç aşamada gerçekleşiyor. Önce algoritmalara birer kahin olarak güvendik, çoğumuz artık Waze'e kendi yön duygumuzdan daha çok inanıyoruz. Sonra onlar bizim adımıza işleri yürüten vekiller oldular. Takvimimizi düzenleyen, e-postalarımızı filtreleyen asistanlar gibi. Ve son en kritik aşama ise hükümdarlık. Bize kiminle evlenmemiz, hangi kariyeri seçmemiz gerektiğini söyleyen algoritmalara güvendiğimiz bir gelecek.
Harari bu tablonun sonunda bize hap gibi net cevaplar sunmuyor. Bunun yerine hepimizin ama hepimizin düşünmesi gereken, geleceğimizi şekillendirecek üç büyük ve rahatsız edici soruyu önümüze koyup gidiyor.
İlk soru varoluşsal bir soru. Yani eğer Beethoven'ın dokuzuncu senfonisi, bir hisse senedi grafiği ve bir grip virüsü temelde aynı şeyse, yani farklı veri işleme biçimleri ise, o zaman insan bilincinin, aşkın, sanatın özel bir anlamı kalıyor mu?
İkinci soru tamamen değerlerimizle ilgili. Tarih boyunca zeka ve bilinç hep el eleydi, değil mi? Ama yapay zekayla ilk defa bu ikisini birbirinden ayırıyoruz. Bilinci olmayan ama süper zeki algoritmalar yaratıyoruz. Peki sizi işinizden eden bilinçsiz bir sürücüsüz araba mı daha değerlidir, yoksa işini kaybetmenin acısını hisseden bilinçli bir taksi şoförü mü?
Ve bu bizi son ve belki de en önemli soruya getiriyor. Bizi bizden daha iyi tanıyan ama hiçbir şey hissetmeyen, bilinçsiz algoritmalar hayatımızın direksiyonuna geçtiğinde ne olacak? Aşkı bizden daha iyi tanımlayan ama aşık olamayan bir sisteme güvendiğimizde insan olmanın anlamı ne kalacak? İşte Harari'ye göre yirmi birinci yüzyılın asıl meydan okuması tam olarak bu.